Arkadaşlar herkese iyi günler. Bugün KUDİ kardeşimin ziyaretine geldik.
Saçımız düzgün mü lan oğlum? Saçımız maçımız.
Çok çok yakışıklısın kardeşim. Bu arada <coughs> arkadaşlar bu arada video izlerken beğenip abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün KUDİ kardeşim bize kuşlarını tanıtacak öncelikle. Eğer uçum videosu da çekebilirsek uçum videosu da çekeriz ama damındaki çekemem değil mi?
Çekemem ya kardeş. Vallahi çekemem.
Kuş kalmadı çünkü.
Adam kuşu yakalıyor ayağında KUDİ Fero yazmasın veya Fırat Poyraz yazmasın. Ya anlamadım ki arkadaş. Yani millet Sadat herhalde anlatıyor. Ejderha beslediğimi söylüyor. Kuş beslediğimi söylemiyorlar.
He.
Bak geçen pazar bir tane sakar düşürdüm. Dumlupınar meydan o civarlara. Ne arayan var ne soran var. Ya ne yapacaksın ne yapacaksın? Ara vermiyorum de. E ondan sonra ne oluyor biliyor musun? Kendi kuşu gelecek bana, tamam mı? Arayacağım ya ben tabi bilmiyorum sakar ondadır. Kardeş kuşum ben ne diyeceğim? Nerede besliyorsun diyeceğim. Meydan abi diyecek. Vermiyorum diyeceğim, tamam mı? Sakarım orada diyeceğim. Getir diyeceğim, ben sana vereyim kuşunu diyeceğim. Abi ben senin kuşunu nereden bulayım diyecek. Ama halbuki velhasıl kelam ondadır ha. Aramadığı için ben de bilmiyorum.
He, zot, zotiklemiş.
E ne olacak biliyor musun? Ben aradım diye araya elli tane benim dostumu sokacak. Ona diyecek işte biz dostuz, şu dostuz falan filan. Ver adamın kuşunu. Biz de ne yapacağız dayı? El mahkum eşek niyetine vereceğiz. Vallahi yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey baba ya.
Ha, ama şunu diyorum. Senin arkandan sövdüklerini bildiğin halde bile aramıyorsan sen adam değilsin. Zaten senin bu dünyada adamlık vasfen yok yani, anladın mı? Yani namus, nam, ne namusun var ne karakterin var senin. Ya bu kadar mı şeydir kardeşim? Benim kuşum gitti ben de aramıyorum. Lan iki bin yediden beri ben de aynı şey diyorum. Lan kuşum gitti aramayacağım diyorum. Gene arıyorum. Niye? Adam bilsin kardeş kuşu bende olduğunu. Yarın bir gün markayla başka yere gider benim kuşum.
En azından küfür etmez arkamdan.
Tanıdık birine gider. E bu kuş benim dostumun der, anladın mı? Adam kalktığı yerde biz yani olay çıkarmasın. Yani bir kuş için kavga etmeyelim. Küfür etmeyelim. Ha, ettiğimiz zamanlar oluyor mesela kuş için. Çok değerli bir kuşsa çok pis küfürler ediyorum. Niye? Ya değeri var kuşun. Mesela adam alıyor elli binlik kuş, adam geliyor ki ya kardeş al sana diyor on bine götür diyor mesela örnek. Sen benim kardeşimsin, sana hediyem amaçlı olsun diyor. Hani ben de öyle çorbada bir katkım olsa sebep işte. O bizim zorumuza gidiyor. Yani alıp kırpmayacaksan, damızlık yapmayacaksan ne diye aramıyorsun anlamadım ki. Götüren ihale ya satacaksın amına üç yüz dört yüz liraya beş yüz liraya. Getir bana sat kardeş, ben sana bin lira vereyim.
iki bin lira vereyim.
Kaç tane kuşum ya. Lan baba ihalelerde beş bin on bin ödül koyuyoruz. Vallahi billahi yani. Kuşu aldığımız fiyat belki beş bin on bin ödül koyuyoruz. Niye? Hoşumuza gitmiş ya kardeş. Ama gel gör ki işte ne yapıyor ondan sonra biliyor musun dayı? İhalelerde sürünüyor. <laughs> Belki bir tanesi şans eseri kuşumuzu atar da buluruz. Gidiyor oturuyorsun sen de görüyorsun dayı. Adam şey yapıyor. Abi diyor bu kuş benim diyor. Tamam bırakmıyorum ihaleden misal örnek millet fiyat versin. Gel kardeş senin kuşunu ver diyorum abi adamın kuşunu. E ne istiyorsun diyor. Lan oğlum biz bulamıyoruz lan. Lan üç bin beş bin ödül koyuyoruz. Biz bulamıyoruz. Sen adam bulmuş üç yüz diyorsun. yüz elli olmaz mı? Lan oğlum alsana kuşunu.
Pazarlık yapıyor. <laughs>
Biz kuşumuza ödül koyup bulamıyoruz. Sen önüne ayağına gelmiş diyorsun ki abi ya beni kurtarmaz. Yok abi şöyle yok böyle. Boş kardeş.
Çandır besliyorsan o şeylere girsin. Bizimki çandır değil. Allah'a şükürler olsun. Bak misal getiriyor, deniyor, burada uçuruyor, ediyor. Kıymetli kuşları dolaplarımıza koyuyor. Desen kuşumuz var, kuşumuz yok. Allah için şuraya bak hele dayı.
Dolaplar boşalmış.
Aha desen kuş var, kuş da yok. Bak.
Bunlar bize tanıt kardeş. Bu, bu damızlığı da bize tanıt.
Hangi damızlık kardeş? Orada damızlık yok ki Amoş.
<laughs> İşte kalmadı onu diyorum.
Yok dayı yani kuş yok yani. Bak zaten bu sakarları yeni aldım dayı.
<laughs>
Bak bu sakarlar üçü bir posta. Yeni aldık dayı. Bir dayımız sağ olsun, Cevdet abimiz sağ olsun.
Arkadaşlar
Verdi bize, bizi sevdiği için bize önerdi, biz getirdik.
he, bunlar da yeni aldı zaten. Bunlar değil ama sakarlar.
Şu sakarı da aldık. Baba rengi çok güzel. Ama bunu da yakalayın vermeyin. Kırpın damızlık yapın. Bak.
Böyle bir kuş arkadaşlar.
Ya buraya yeme oğlum oradan gel. Abi burada zaten bir şey yok dayı.
Dolapta kuş kalmamış.
Ne abi?
Kaç tane dolap var? Bir.
Ne anlatayım? Üç tane dolap var, bir şey yok dayı.
Kümes. iki. Üç.
Bak şu dolap on tane cücük vardı, on tane cücük. Şu dolabın haline bak. on tane cücük vardı bu dolapta. Şu dolabın haline bak dayı.
Şimdi kalan kuşlar arkadaşlar.
dokuz tane cücü yediler. Ayaklarında Fırat Poyraz, KUDİ Fero yazıyor. Yok. Zaten kaçan sakar belliydi. Ayağından Murat Demircan'ın markası vardı. Kesik Murat Demircan yazıyor üstünde. Ya ben kime benim taktım ya Fırat Poyraz ya da KUDİ Fero yazıyordu onda. Ne arayan var ne soran var. Üç gün oldu. Pazar günle beraber.
Arkadaşlar arayın, hakkını isteyin. Verirse verir, gücü yeterse verir, gücü yetmezse vermez.
Bak baba kuşumuz yok. Vallahi kuşumuz yok dayı, namusuma baksana şuraya. Kendin görün dayı. Bunu da mahalleden bir abimizle biraz kırgındık. Tutmuş. Hediyeydi bu kuş bize. Çok kaliteli bir kuş. İşte bu sefer gittim aldım az önce. beş yüz liraya parasını aldık babadan, dedi başkana satacağıma gel sana satayım. İşte böyle adam olsunlar herkes. Getirdik işte bak kuşumuzu kırptık çok şükür. Sökük değil, terbiye değil ama kuşun kanı belli. Bu da kardeşimizden bize hediye. Ondan sonra kardeşime söyleyeyim. Şüpheli Fere kardeşimden hediye dişi. Sökmüş, terbiye etmiş, batarlı. Buradan size tüyosunu veriyorum ha, yakaladınız mı kırpın.
Batarlı bir işi. Batarlı.
Bu da Fere kardeşimin batarlı öncüsünün, nam yapmış öncüsünün cücüğü. Baba burada kıyamıyoruz. Bak kanatları komple kırpık görüyor musun? Sadece dolaba kalkacak şekilde bırakmışım. Bu zaten benim kalan kuşlardan, son kuşlardan biridir. Tek bu kaldı. Hepsi boğuldu, öldü. Bir bu kaldı. Bu da Murat Demircan'ın. Aynen bahsettiğim marka şöyle bir şey. Aynı şu şekilde kesik. Şöyle ne yazıyormuş ayağında? Bu da bununkinde efsane yazıyor. Onunkinde Murat Demircan yazıyor. Onda da efsane yazar bilmiyorum. Bak benim markalarım şöyle dayı. Bak turuncu. Fırat Poyraz yazıyor. Bak burada boş. Şuraya gel. Bak kardeşim benim.
Şu kuşu bana sürgün ettiler. Bak bu kuşu bana sürgün ettiler. Diğer ayağını saklıyorum ki marka gözükmesin. Bilmiyorum artık aralarında ne olmuşsa birbirlerinde kuş için kavga etmişler. Adam vermemiş. Gönderdiler bana. Dedim gönderin, bir şey olmaz. Söküktür, terbiye değil. Bu da benim kendi kapı cücüm. Benim yedikleri siyahın, erkek siyahın kızıdır. Son kanı o kaldı. Başka bir şey yok. Havadan gelen havaya gidiyor baba. Bu da Ferhat kardeşimin. Kardeşim sağ olsun damında kuş olmadığı zaman dolduruyor. Bırakmıyor parayla bir şey alak. Elinde ne var ne yok bizim dama yüklüyor. Bu da Murat Demircan'ın bize verdiği Katani baba. İşte Zıklı baba şöyle. Vereyim. Dişi de öncü, erkek de öncü baba bize aynı hediye amaçlı verdi bu kuşu ama ne yazık ki biz burada uçuramadık bu kuşu. Bu kuş çok büyük bir kuş. Burada uçmuyor baba. Burayı sevmedi herhalde, uçmuyor. Baba bu dişi. Bizi bununla dolandırdılar altı milyara. Bizi bu dişiye altı milyara dolandırdılar.
<laughs>
Ya bir şey demiyorum. Yani <laughs> para için vallahi bir şey yapmaya gerekmez. Yani değmez yani, anladın mı? Yani ya gel adam vurak böyle yapak, kuş için de olmaz. Adamca verdiğin altı milyar gittin yaptığın kaygaraya bak. Ondan sonra avukatıydı, cezaeviydi, cartıydı, curtuydu hiç gerekmez. Siktir et diyeceksin dayı. Bak şu dişi bir tane abimiz var cezaevinde, bizim dostumuza kuşlarını bırakmış baksın diye. Şu dişiyi tek ayırdım kendime. Damızlık akrebime vurdum. Sağ olsun bu ondan. Damızlık akrebim zaten burada. Çok arkadaşım sevmese de bir şeyini görmedim dese de biz kuşun ne olduğunu biliyoruz. Verdiği cücükleri de biliyoruz. Neyin ne olduğunu da biliyoruz. Anladın mı dayı?
Diğerine sarı baba.
Ee, yani nasıl hareketlidir, nasıl manyaktır beni diyor, anladın mı hoş?
Bir saniye yap hele. O, orada dayı nasıl yapıyor?
He, olabilir.
Pırrrr. <laughs>
Şimdi ben diyorum ki benim işlerim yeter istiyorum. Ya arkadaş sakarı atmışım havaya. Sakar gitmiş parlak yapmıyor. Lan buna geç diyorum geçmiyor. Lan buna geç diyorum geçmiyor. Lan bir tane vurdum kuş böyle kaldı. Gel daha akşama kadar bu kuşun eziyetini çek. Bak.
Kanadı mı tutuldu?
He. Akşama kadar gel de bunun ayısını çek yani ha.
Geçmiş olsun.
Niye vurdum? Sinir işte ha, anlatabildim mi? Kuşum gitti mi ne yaptım bilmiyorum.
İnşallah kuşların çıkar ya kardeşim.
Bir ihtimal dayı, bir ihtimal. Hani arar gel kardeş kuşunu al der. Bak Meydan Mahallesi'nden Toptancı Barış var sağ olsun şu cücüğü üç taneyle kaçırdım. Bir muskalı sakar cücük, bir koyu mavili cücük, bir de bu zıklıydı. Bunu adam almış bana üç yüz liraya getir diyen parasını verdi. İşi gücü rast gelsin. Nereden aldın, kimden aldın yok. Sordum hatta diğer iki cücüğüm nerede dedim. Diğer iki cücüğüm ne dedi oradadır. Ama dedi isim vermeme gerek yok. Yani ne gerek var? Ara kardeş ne gerek var? Biz kalktık da adam kuşunu geldi, adamı mı dövdük, adamın kanını mı içtik, kafasını mı kestik? Yok. Verirse verir, vermese vermez. Adam iki kelime etti, alıyor mu almıyor mu? Alıyorum dedim baba, getirdi kuşumuzu verdi bitti ya. Sinirden artık böyle yok mu?
Oğlum sen de var ya kendi malzeme çıkarıyorsun ha buradan.
E ne yapayım kardeşim?
Ee, bizim bakın yumuşak tarafımıza denk gelmiş, hemen daha gelen bir video patlatayım diye.
Ekmek parası. E tabi öyle kardeşim. İçini boşalttım belleşe ha kardeş.
Hacı abi kardeş hoş gelmişsin, sefa getirmişsin. Burada barakamız kardeş, göstermek isterim.
Eyvallah kardeşim.
Yani göstermek istiyorsan gel bir baba.
E, Barakayı göstereyim mi? Ha gösterdik, barakayı da gösterdik. Bunlar da seyipler arkadaşlar.
İnsan Ferruh farkı
Ben genelde seyiplere karşıyım. Bunlar hep bakıcı kümeslerim. Bu şekilde göstereyim bakıcıları.
Burada buradakiler yedi tane aynı böyle başı beyaz cücüklerdi.
Bak benim tek kanlarım oradaymış. Tek kan posta besliyorum bak. Hepsi başı beyaz.
Ha, şu şunlar mı?
He bak hepsi başı beyaz.
Yedi tane bu anne verdi. Yedi tane o
O köşedeki mi?
Bak bu da kardeşler de işte bak böyle verir.
cücükten. He.
Hep böyle şami verir.
Misafirlere tatlı ısmarlıyor bize.
Ha, bak adamı görüyor musun arkadaşlar?
Çek. Çek dostumu da çek. Bak buradadır. Dostum buradadır.
Eyvallah baba.
Adamın ne işi gücü rast gidiyor ne bir şey. Lan yolda ya
Seni tanıdığım günden belli işim nasıl gitmiyor.
<laughs>
oğlum ben tanımadan önce daha fakir, daha çöp topluyordu. Ama şimdi <laughs> görüyor musun üstüne başına fiyakalı giymiş.
Ee.
Ha. Zaten şurada bir dayım var. Öz dayım. Bu zaten Allah tarafından belası verilmiş.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bak görüyor musun?
Misafirlerini besliyor. Ama misafir misafiri besliyor.
Yani işte
Kudi beslemiyor bizi.
sana bir şey diyeyim mi dayı?
Misafiri misafir besliyor.
Yok sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Ne gönlümüz bol.
Kesin dayımın yeni bir çocuğu geliyor. Yoksa bu tatlı almaz hayatına.
Hala hala öyle mi dayı?
Olabilir belki evlenir.
<laughs> Hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Almaz ha, yoksa almaz. İnancın olsun almaz. Hani
Her şey çocukla bitmiyor ama.
Değil mi?
Kazaya belaya gelsin bu.
Geleceğim hocam.
Abi kola istiyor musun?
ama
Değil mi dayı?
Allah kabul etsin
sana bir şey diyeyim mi Memo?
Kazaya belaya gelsin.
baba.
Memo.
Allah hayrını kabul etsin baba.
Dünya malı dünyada kalır.
Dayı. Ya yeni bir yeğenim geliyor. Ya da bu tatlı bayatı kilosu ucuz getirdi dayım.
Yok lan dayı.
Öyle deme lan.
Sana
Kilosu
Adam düşünmüş gene almış.
güvenim yok mu?
üç yüz lira. Lan ben size şubiyet alacaktım.
Bayat da olsa yerik baba.
Şubiyet kalmamıştı. Ben de size bunu aldım.
Bak.
Arkadaşlar bayat da olsa getiriyor. Gene Kudi bize sabahtan beri burada Kudi'ye diyor ki
Cevizlisi de vardı kardeş.
O değil de.
acız.
Yalvarıyor.
Sen geldin geleli bak.
<laughs>
Sana bugün selam verdim, öğlen namazımı kaçırdım.
Allah Allah.
Sana <laughs> selam verdim, oturup ikindi namazımı da kılmadım.
Yani günahını ben mi çekiyorum onun?
Tabii canım.
Ben genelde baklava yemiyorum ama yiyorum arkadaşlar. Allah kabul etsin.
Kardeş şuraya görüyor musun Memoş? Bak.
Şakir Paşa.
Benim burada ne kuşlarımı yediler. Şöyle dön dön havalana doğru dön böyle. Gel böyle kardeş, kuşlarımı yedi. Gel yeri göstereyim sana, gel gel. Bak.
Belki insanlar tutarlar.
Şimdi bura merkez cami değil mi dayı?
He.
Bizden buradan yakın gözüküyor, tamam mı?
He.
Hemen şu çam ağaçlarının burada. Askerliğin dibi. Arkasına kuşun düşür gidiyor. Zorlu dayı Gül'ün orada. Müslüm Alkan kardeşim orada. Mardinli kardeşler. Bulut abi Gül var. Kuşlarım orada kayboluyor merkezde. Oğlum götürüp bu çocuğa da işlere getir bana parasını versene.
Değil mi?
Tamam da gider kendini alırsın gene.
Ha. Arkadaşlar Kudi kardeşimiz maşallah çene yutmuş. Biz videoyu kapatak on iki dakikadır konuşuyor maşallah. Eh.
Oğlum sana bir karar ver.
Az konuş çok konuşma.
Konuşmuyor kızın.
<laughs>
Konuşuyor bu sefer kelime kaşarlığı yapıyor.
Ya, ne yapalım baba? Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun.
Bir sigara ver Erkan abi gibi bir sigara ver.
<laughs> Sizi seviyorum. Takibe devam. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Memoli kardeşimize destek ya.
Adamsın.
Vallahi en son çektiği videoda zaten bir tane kuş hayır kalmadı. Hepsi şu bidonda boğuldu anasını satayım.
Değil mi? Arkadaşlar şu bidonda kuşların hepsi öldü.
Bitti. Sen onca yıl emek et. Sana çeşit çeşit kuşlar gelsin. Bir günde o kuş, hepsi orada boğulsun ya. Boğazım doluyor konuşurken, boğazım doluyor ben.
Neyse tamam kardeşim. Diline sağlık.
Sonra daha konuşayım lan.
Sus lan.
Canım zaten sıkılıyor.
<laughs> Sus. <laughs>
<laughs>